Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2 oynuyoruz. O zaman başlayalım. Continue. Ha ha ha. Continue. Ah. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi. Arkadaşlar üçüncü gece geçişimi ve dördüncü gece geçişimi çekmeyi unuttum ya. <laughs> Şurada buraya. Şuraya. Tamam tamam. Yok. Ha tamam. Sonra çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stres. Çok stres kaptım. Çok stres kaptım. O tamam sen gitmişsin. Yok babam sana gidelim. Of. Son anda kurtardım yani. Oh. Bakın oh tamam Fox orada. Fox'e karışma. Yani. Tamam. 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 Şunu doldur doldur doldur. Oh. Oh. Tamam gitti. Oh. Tamam. Oh. Arkadaşlar. Oh. Hadi. Şu anda stresliyim baya. Tamam Foxy geldi. Saat 1. Şunu doldur. Hadi. Uh. Hemen koş koş yap. Hayır. Geldi. Geldi birisi. Hop. Hop hadi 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 hadi. İkiniz de gidin hadi hadi hadi. Bekleyeceğiz de baya. Tamam bu gitmiş bu gitmemiş ama. Foxy tamam gitme. Sen gitme. Aha Foxy gidiyor. Herhalde Foxy gidiyor. Oh Foxy gitmiş. Tamam oh hayır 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 hayır. Oh. Çok iyi kurtardı var ya. Şu anda birisi önümde. Herhalde. O yüzden bu şarkı çalıyor. Aha. Aha. Aha Fox. Her zaman da Foxy geliyor he. Hiç başka karakteri görmedim. Her zaman Foxy'nin geldiğini gördüm ama Foxy'den şimdi yemedim. Hadi hadi. Hop hop hop. Hayır hayır hayır. Oh. Oh. Tamam. Şimdi bunu yapıyoruz.
Oh tamam. Hadi. Hadi. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Bunlar çıkmamış. Bunlar çıkmadı. Tamam. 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 Hayır gidiyor herhalde. Hadi git gitsin gitsin gitsin. Tamam gitti, tamam okey gitti. Şimdi bir daha birisi geldi kesin. Oh. Bir daha birisinin geleceğini ifade ediyor da bana. <laughs> Ama bak. Oh. Her zaman da Foxy geri dönüp geliyor. Foxy ya, Foxy, ah Foxy ah. Ah Foxy. Oğlum saat 3. Hop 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 hop. Sadece Foxy'de, orada Foxy'de stresleniyorum. Sonra çok stresli ve iyi oynamaya çalışıyorum. Tamam gitmiş şu. Bu da gitmiş tamam. Oh. Oh. Mega. Ay şunlar da oldu. 1, 2, 3. Uf. Hayır. Hayır. Göründüğünden daha kötü. Göründüğünden daha kötü gidiyor işler. İşler göründüğünden daha kötü gidiyor. Hayır. Oh. Hadi. Hayır. Oh. Gitmiş. Hadi. Hadi. Oh. Hayır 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 hayır. Oh. Tamam şu an bitmedi zaten. Yedik arkadaşlar, yedik. Oh korktum. Oh. Tamam bayağı 4 olmasına bir tane, belki 2 tane vardı. Oh. Lan ne oluyor? Tövbe estağfurullah, ne oldu ya? Daha demin. Böyle korktum gitme. Diye ses çıktı. Hı? Oh, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Korkuyorum. Korkuyorum. Hayır. Hayır, hayır. 1, 2, 3, 4. Hadi. Oh. Hadi kurtulacağım. Kurtulurum. Ben çıkandan falan yiyorum hep. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Hadi biriniz gitsin, biriniz gitsin kardeş. Kim gitti? Oh. Şey gitmiş tamam. Bundan sonra geldik yanıma. Dedik herhalde şeye gelecek. Oh. Mangle geldi. Mangle. Mangle. Ah Mangle. Mangle şuradayken yapabilirdim. Hadi saat 1. Hayır abi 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 hayır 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 hayır. Hayır oh, hayır hayır hayır. Of. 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 Tamam. Hop hop. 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 Hayır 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 hayır. Hayır. Yemedim. Yemedim yemedim. Yemedim. Gitmiş tamam. Foxy sen gitme tamam. Foxy. Foxy sen bir türlü gidersin işte. Hop. Oh. Oh. Hayır hayır. Oh. Hayır hayır birisi geliyor herhalde. Bakayım. Ya da gidiyor birisi. Oh, tamam birisi gitmiş tamam iyi. Birisi gitmiş. Oha birisi daha gitti. İyi oldu. Oh saat 2. Yes. Kazanacağım kazanırım gibi geliyor bana. Oh Mangle tamam oraya gittim. Okey Mangle. Hayır hayır balon çocuk balon çocuk balon çocuk. Hayır balon çocuk niye gitmiyorsun? Balon çocuk gitmiyor. Gitti tamam. Hayır. Şu anda çok stresliyim. Hayır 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 çok çok doldur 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 doldur. Hayır. Oh. Oh tamam tamam. Yemedim. Fox'tan bir gider misin kanka? Kanka bir gider misin bak. Yedim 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 yedim. Yedim. Oh yememişim be. Sürekli yeniliyordum yani. Yiyorlardı beni sürekli o zaman. Hayır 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 hayır. Böyle kal böyle kal böyle kal. Aç. Oo tamam. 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 Sen daha demin de geldin. Tamam daha demin de geldin. Git. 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 Gittin mi? Gitmemiş herhalde. Bakın. Hayır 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 şu. Oh. Şu anda çok stresliyim.
Oh, hayır hayır hayır. Böyle dur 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 gidecekler sonra. Merak etme, birazdan gidecekler. Merak etme, birazdan gidecekler. Yok, gitmedi arkadaş. Hadi. Oo. Hayır. Bir gideyim mi kardeş? Gideyim mi kardeş ya? Bilmem gitsin bari. Bak birisi gitmiş. Tabii birisi gitmiş. Hayır. Balon çocuk orada. Bakalım balon çocuk orada. Yedik. Yedik arkadaşlar, yedik. Net burada yok zaten. Oh, korktum lan. Oh! Bu niye game over? Ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.